Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Artık iyice İran'ın doğusuna geldik. Nişabur vilayetindeyiz. Arkamda 200 küsür yıllık ahşaptan muhteşem bir mescit görüyorsunuz. Bir önceki videoda bu mescidi, Ormanköy diye burası bir yer. Orayı sizlere gösterdim ve tanıttım. Şimdi Nişabur'dan Meşhed'e geçeceğiz. Meşhed'e geçtiğimizde de Meşhed'de ilk olarak İmam-ı Gazali'nin bir kabri var. Maalesef harap durumda duran bir kabri var. Şimdi hadi hep beraber İmam-ı Gazali'nin harap durumundaki kabrine gidelim. Kabrinin başında hayatını sizlere anlatayım. Bir taraftan da kabrini göstermeye çalışalım. Hadi hep beraber İmam-ı Gazali'nin kabrine doğru yolculuğumuz başlasın. İmam-ı Gazali'nin mezarını görmeye Meşhed'e gidecektim ama hava karardı. Gece yolculuk yapmak istemedim. Ben de Nişabur'da kalayım dedim. Tabii ki biz asgari ücretli bir gezgin olduğumuz için hostellerde kalıyoruz. Çok güzel bir hostel buldum. Geceliği de ucuz, 75 lira. Böyle müze gibi yapmışlar. Hem de bir taraftan kalabiliyorsunuz. Geceyi burada geçireceğim. Ardından sabah artık tekrar yola çıkacağım. Çünkü bugün 600 kilometre yol geldik. Bayağı bir yorulduk. Gece yolculuk yapmayayım. Onun yerine kalayım burada. Sabah inşallah yolculuğumuz Meşhed'e devam edecek. Resul abimiz <laughs> buranın sahibi.
ببرم داخل موزه هم.
Evet, şu odayı tuttum. 103 numaralı oda. İçeride bayağı bir resim falan var ama idare edeceğiz. Evet, geceyi burada geçireceğiz. Burada kalmanın geceliği 75 lira. Böyle güzel bir mistik havası var. Şurası mutfağı. Şimdi yemek hazırlıyor Resul abi bize. Şu karşıda oturacağız. Açık havada yemeğimizi yiyeceğiz. Abilerle beraber yiyeceğiz. Şu an benden başka kalan yokmuş. Resul abinin ailesi var. Yemeğimizi burada beraber yiyeceğiz. Kimse olmadığı için ikimiz yiyeceğiz. Çayımızı falan burada içeceğiz. Ben bir taraftan videolarımı sizin için hazırlıyorum.
Kahvaltıya bugün misafirlerim geldi. Onlarla beraber kahvaltı yapıyoruz. Ama canım bana da bırakın da. Size vermekten biz yiyemedik. Şu tam ortadaki kahverengi var ya, çok yaramaz şu. Bak şu. Hiç çekinmiyor.
Hı. Al sen de al. Sen de al. Güvercinden anlayan arkadaşlar bunun cinsini bize yazarlar mı? Yorumlara. Siz acıkmışsınız bayağı. Al. Al. Bakalım yiyecek mi elimden? Sen? Dur. Acıkmışlar bayağı. Bunlara söyleyelim de yem versinler. Evet, böyle bir ortamımız var. Çok güzel bir hostel. Çekil, çekil, çekil. Bu kadar da olmaz ki canım. Siz fazla samimi olduk. Şu arkadaki yemedi, o biraz yesin.
Geceyi bu güzel hostelde geçirdikten sonra şimdi İmam-ı Gazali Rahimullah'ın kabrine doğru gidiyoruz. 166 kilometremiz var. Bu da yaklaşık 2 saat 15 dakika kadar bir zaman demektir. Kadim şehir Nişabur'dan Meşhed şehrine doğru önce İmam Gazali'nin kabrini, ardından da İmam Rıza'nın kabrini sizlere gösterip tanıtmaya çalışacağım. Yol duamızı okuyalım. Subhanellezî sehhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve inna ilâ rabbina lemunqalibun. Allahu Ekber. Bunu yer yer okuyorum ki belki siz de ezberlerseniz, okudukça bana sevap gelir diye. Hadi Atayurdu Nişabur'dan Meşhed şehrine doğru yolculuğumuz başlasın.
Meşhed şehrine geldik. İmam-ı Gazali'nin türbesine çok az kaldı. Yaklaşık 21 kilometre. O da 25 dakika falan demektir. Şehrin içinden değil, otobandan geldim. Aracınızla ya da motorunuzla gelirseniz siz de kesinlikle otobanı kullanın çünkü yabancılara otoban ücretsiz. Ve karşıda güneş ışığından belki az görünüyordur ama Meşhed şehri. İmam-ı Gazali'nin kabrine yaklaştık. 3 kilometre kadar kaldı. Böyle mahalle arasında viran bir yer. Hemen bu yolun sonuna doğru. İmam-ı Gazali'nin kabrinin olduğu yere geldik. Şurada demirli alan var ya, görüyorsunuz. Orası. Ey büyük imam! Sana bu mezarı mı layık gördüler? Gerçi onun içi Allah'ın izniyle cennet bahçesi ama yani İran'da ne saçma sapan şairlere ne güzel türbeler yapmışlar da senin gibi büyük bir insana bunu nasıl layık görüyorlar ya? İşte İmam-ı Gazali Rahimullah'ın mezarının olduğu yere geldik. Esselamu Aleyküm. Bakın. İmam-ı Muhammed Gazali diyor, onun mezarıdır diyor. Şuraya bakın, yani gel de kızma. Koca büyük imamın mezarının olduğu yere bakın. Etrafı da bir göstereyim. Böyle görüyorsunuz, çorak bir yerde duruyor. İşte o büyük insan İmam-ı Gazali Rahimullah'ın mezarı. Görüyorsunuz yani o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki yani diyecek bir şey vallahi bulamıyorum yani. Şuraya bakın. Böyle büyük bir alimin mezarı böyle mi olması lazım ya? Eskiden şu gördüğünüz yuvarlak alan var ya, bu kümbetli bir yapıymış. Yani Selçuklu eserlerini bilenler bilir. Kümbet olur böyle kunik gibi, üstü kapalı. Böyle bir alanmış. Lakin Moğol saldırılarında burası tamamen yıkılmış. Yakın tarihte buradaki yapılan arkeolojik kazıda İmam-ı Gazali'ye ait olduğu şu mezarın üzerinden çıkan mezar taşındaki kitabeden anlaşılıyor. Zaten Tus şehri, şu gördüğünüz alan İmam-ı Gazali'nin doğduğu şehir. Şehrinden ayrılmadığını biliyoruz. Çok uzağa gitmediğini biliyoruz ve vefatı da yine aynı şehirde oluyor ve buraya defnediliyor. Ben daha önce buraya geldim ve bir önceki eski resimlerde görmüşüm. Şuradan mezarın altına bir giriş odası var aslında ama şu an tabii bu bölümü de toprakta kapatmışlar. Yani ne diyeyim vallahi bilemiyorum ya. Bir ara Türk yetkililer buraya müdahil olmak istemişler. Hani biz bu türbeyi yaptırtalım böyle kalmasın demişler. Ama daha sonradan işte sadece şu demir direkler dikilmiş. Üstüne bir çatı bile yapılmamış ya da yapılmış artık belki de rüzgardan mı uçtu gitti bilmiyorum ama yani gerçekten ama bak dengesizin bir tanesi kalkmış, görüyor musunuz? Yani mezarın üzerine ismini ya da işte baş ismini neyse onu kazımış. Yani ehli sünnetin hiç mi bir müdahil hakkı yok ya? Yani şu mezara hiç mi bir şey yapamayız yani? Bari tamam bir çevresini düzenleyelim. Şuraya hiç yoktan normal bir mezar yapalım. Bu şekilde bu toprak yağmur yağdıkça eriyecek. Üstü de kapalı değil. Görüyorsunuz işte bak. İnsan yetiştirmek lazım kardeşler. İnsan. İmam-ı Gazali gibi adamlar bize bu yüzden lazım. İnsan. İnsan yetiştirirsek medeniyetine de saygısı olur, atasına da saygısı olur. Ama eğer ki insan yetiştiremezseniz işte ne böyle aliminin mezarına sahip çıkar, ne atasının mezarına sahip çıkar. Şuraya bak. Yani keşke sesimizi İranlı bir yetkili duysa da Allah rızası için ya. Allah rızası için bari şuraya bir doğru düzgün bir mezar yapsalar yani. Ha İmam-ı Gazali'nin böyle süslü mezarlara ihtiyacı mı var? Tabii ki de yok. O adam ahiretini kurtardı, gitti öbür tarafa. Şu çöplere bak ya. Gerisi bize lazım. Vallahi kalbim buruk ayrılıyorum buradan. Yani şartlarım el verse emin olun. Şuradan bir tane mermerci bulur. Şuraya ben kendim bir tane yaptırtırım ya. Yıkılacak gidilecek buralar yani. Görüyor musunuz? Bak karşıda kumdan bir hortum oluştu. İşte rüzgar, yağmur derken bu mezarı yok edip gidecek. Zaten çevredeki insanlarda tarih bilinci yok, tarih şuuru yok.
Evet. Mahzun bir şekilde ayrılıyoruz. Diliyorum ki Rabbimden inşallah bir gün bir yiğit çıkar. Bize bu ata yurdunu tekrar yurt yapar. Ve İmam-ı Gazali gibi büyük bir alimin mezarını yapmakta, düzenlemekte inşallah bize nasip olur. İşte mezar böyle bir alandı. Şu an mezarının başında durduğum zatın asıl ismi Muhammed bin Ahmet el-Tusi el-Gazali'dir. Lakin Anadolu'da İmam-ı Gazali diye meşhur olmuştur. Avrupalılar ise El-Gazel der. Çünkü İmam-ı Gazali'nin farklı kitapları ve farklı eserleri şu an birçok farklı dile çevrilmiş ve birçok üniversitede günümüze kadar okutulmakta. İmam-ı Gazali 1058 yılında şu an mezarının da bulunduğu Tus beldesinde dünyaya gelir. İmam-ı Gazali'nin büyük alim olmasının sebeplerinden bir tanesi de babasının kendisini emanet ettiği akrabasıdır. Çünkü İmam-ı Gazali küçük yaşta babasını kaybeder ve babası o akrabasını çağırıp ben vefat ediyorum, küçük bir oğlum var, ne olur bu evladımı okut, büyük bir alim olsun, bunu sana emanet ediyorum der ve vefat eder. O akrabası da bu emaneti yerine getirmek için İmam-ı Gazali'yi küçük yaşta medrese eğitimi alması için medreseye gönderir. 28 yaşına gelene kadar İmam-ı Gazali medresede eğitim alır. Ama medrese eğitimi dendiği zaman aklınıza sadece hadis, tefsir, fıkıh falan gelmesin. Onun dışında felsefe, mantık, matematik birçok alanda, semavi ilimler gibi birçok alanda kendini geliştirmiştir. Çünkü gerçekten çok yüksek bir zekaya sahiptir. Hatta Nizamiye medreselerinde ismi duyulur hale geldi. Bu yüzden o zaman Sultan Alparslan'ın da atabeyi olan Nizamül Mülk, Nizamiye medreselerindeki bu gencin ismini duyuyor. Çok zeki bir genç olduğunu duyuyor ve o zaman Nizamül Mülk kendi yaptığı özel toplantılara küçük yaştaki, genç yaştaki bu İmam-ı Gazali'yi de davet ediyor. Ve istişare ettiği konularda herkese söz hakkı veriyor ve İmam-ı Gazali'ye de söz hakkı verince İmam-ı Gazali son derece ferasetli tespitlerde bulunuyor. Bunun üzerine Nizamül Mülk bu zatın gerçekten hem çok zeki olduğunu hem de yaşına rağmen muhteşem bir ilmi olduğunu öğrenince genç yaşta onu Nizamiye medreselerinin baş müderrisi yapıyor. İmam-ı Gazali'nin ne kadar zeki bir çocuk olduğunu anlamanız için küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. Talebelik yıllarında farklı bir hocadan ders almak için seyahat ederken eşkıyalar yolunu kesiyor. Eşkıyalar bunun üzerinde para bulamıyor. Tabii ki talebe, üzerinde herhangi bir altın ya da para yok ama ders kitapları varmış. İmam-ı Gazali'nin ders kitaplarını eşkıya elinden alıyor. İmam-ı Gazali yalvarmaya başlıyor. Ne olur diyor. Benim param yok, pulum yok ama ne olur o kağıtları bana geri ver. Eşkıya diyor ki bu kağıtlarda ne var?
O da diyor ki ben hocayım. Burada yazdığım ilimler var, aldığım dersler, aldığım notlar var. Ne olur o kağıdı bana ver. O eşkıya diyor ki sen nasıl bir hocasın ki? Bu kağıdı elinden aldığım zaman bütün hocalığın gidiyor. Bütün ilmin bitebiliyor. Sen nasıl bir hocasın diyor. İmam-ı Gazali o eşkıyanın bu sözünden çok etkileniyor. Ve geri döndüğünde yazdığı bütün notlarını 3 yılda tamamen ezberine geçiriyor. Kağıt gittiği zaman ilim kağıtta değil aklımda kalsın diye. İmam-ı Gazali 300'ü meşhur yüzlerce alim yetiştirmiştir. 1000 kadar eseri vardır. Hatta 53 yaşında vefat ettiğinde yazdığı eser sahifeleri ömrüne bölündüğünde günlük 18 sayfa kadar hiç durmadan eser yazdığı ortaya çıkıyor. Gerçekten ne kadar büyük bir insan olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. Bu büyük alim İmam-ı Gazali 1111 yılında yaklaşık 53 yaşlarındayken hayata gözlerini yumuyor. Ama ölümü bile bizim için bir ibret. Çünkü ailesi ölümünü şu şekilde naklediyor. Vefatından bir gün önceydi. Kefenini istedi ve odasına çekildi. Ben bu odadan çıkmadan kimse odama girmesin dedi. Biz de tabii ki onun sözünü çiğneyemezdik diyor. Odasına çekildi. Sabah namazı vakti oldu. Baktık ki sabah namazı vakti odasından herhangi bir ses gelmiyor. İmam-ı Gazali gibi bir insan sabah namazını kaçıracak birisi değil. Ve diyor ki ailesi, odasına girdiğimizde kendisi kefenin içerisine girmiş, kefenini bağlamış, kıbleye dönmüş ve bu şekilde de ruhunu Rahman'a teslim etmiş diyorlar. İşte İmam-ı Gazali doğduğu şehir Tus'ta vefat ediyor ve vefat ettiğinde de mezarı yine doğduğu şehir olan Tus'a, buraya defnediliyor. Aslında şu gördüğünüz alan bir kümbetti, yuvarlak kapsüllü bir yapıydı. Lakin Moğol saldırılarında bu kümbet yıkılıyor. Şu anda da maalesef atıl bir şekilde duruyor. Buranın İmam-ı Gazali Rahimullah'ın kabri olduğunu yakın zamanda yapılan arkeolojik çalışmalarda bulundu. Çünkü çıkan mezar taşlarında İmam-ı Gazali'ye ait olduğu yazıyordu. Bu şehir, yani Tus bölgesi zaten İmam-ı Gazali'nin doğduğu yerdi ve doğduğu şehirde de vefat etti. Şimdi bizler de ta Türkiye'den 4000 kilometre yol gelip İmam-ı Gazali'yi ziyaret ettik. Allah Azze ve Celle kıyamet günü ona şefaat hakkı verirse bizleri onun şefaatine nail eylesin. Evet, bu videoda da sizlere İmam-ı Gazali'nin hayatını anlatmaya çalıştım. Mezarını göstermeye çalıştım. Vallahi kalbim buruk ayrılıyorum buradan. Son olarak mezarın bulunduğu etrafı da sizlere bir göstereyim. Mezar nasıl bir yerde terk edilmiş duruyor.